Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Perfect Kick iki oynayacağız. Ee, bu oyunu ben uzun zamandır oynamıyorum. İlk kez geldi.
Ya ben oynayayım bir kere de.
İlk kez gördüm. Bu oyunu e, güzel gözüktü. A hatası internette olduğundan dolayı giremiyoruz. O yüzden sizinle A hatası olduğundan dolayı okey dedim. Çık. Arkadaşlar o yüzden ben sizinle Stickman Party oynayacağız kardeşimle. Biz oyun oynuyorduk zaten.
Kar kavgası ben kazandım.
Kar kavgasında bu manyak kazandı. Ee, şimdi arkadaşlar şah, hızlı maç mı?
Hı, ma şampiyonluk şampiyonluk.
Hızlı maç mı? Macera mı diye düşünüyorum. Ben maceraya giriyorum. üç değil bir yapıyorum. iki player.
Üç.
Poyraz mavi olacak. Hayır o değil.
Ama ya. Ya burada terliyoruz ya.
Bana ne?
Tel.
Ya Poyraz!
Nasıl?
Bas. Arkadaşlar Poyraz çok saçma salak bir şey yaptı. Onun yüzünden.
Kim var? Hı. On.
Oha.
Oha ya.
Gitti de gitti gitti de gitti. Bir anahtarı aldı adam.
Sen miydin?
Hayır. Sıra bende. Ay sende.
Ben.
Ben kırmızıyım arkadaşlar bilmeyenler için. Şu kılıca geleceksin. Uy, benim şu an altı atmam, on atmam gerekiyor. Ya oha ya.
<laughs>
Başta da başta da bir attım, şimdi de bir attım. Yani oha, mini oyun basketbol. Poyraz'ın en Poyraz'ın Poyraz'ın yani en kötü olduğu oyunlardan biri benim.
Oha. O. Ben oynamıyorum hacı ya.
Ya Poyraz, oy! Ben atmamışım ya.
Çık.
Yürü git Poyraz. Ya Poyraz çek şu elini ya.
Ama ben buradan oynayamıyorum hacı. Ba basketbol al.
Attım.
Oha.
Üçlü attım. Ağla.
Ben içinden attım.
Ya ver bana. Top verin, top verin. İkilik.
Yes, ben içinden atıyorum.
Tamam, attım bir tane. Biri on iki oldu arkadaşlar.
Yes.
Arkadaşlar yeşil on iki oldu.
Ben içinden atıyorum ki. Top gel.
Hop attım. O top benim, o top benim, o top benim.
Ben sekiz oldum.
Helal. Attım ben. sekiz oldum. O toplardan bir tanesi benim.
Ben on oldum.
Helal Poyraz.
on bir oldum.
Arkadaşlar kaybetti.
Yes! on iki oldum.
Kaybetti. Poyraz on iki oldu, ben sekiz kaldım. En sonuncu benim.
Kaç anahtar kazanmışım?
<laughs> Bayağı.
Kaç?
En çok şu an kırk bir tane var. Dördüncü oyuncu. Arkadaşlar düz görmüyorsunuz olabilir. Çünkü ben size şöyle düz tutayım. Ben istiyorsan sen kırmızı ol.
Tamam.
Tamam.
Hatta yok yok.
Ana kafana vurdu. Kaç attı oğlum bu ya? Aşağı yeşil kaç attı gördünüz mü? Hadi.
Ben de.
Hadi hadi. Oha çüş.
Bir. Buraya geç.
Artık düz gidebilirsin. İnşallah gebereydim de. Ben de arkadaşlar ben de. Oh en sonunda bir altı. Oo.
Oo! Gene basketbol.
Arkadaşlar gene basketbol çok sevdim Poyraz'ı. Gıcık aldı.
Hayır artık gıcık almıyorum.
Ya ben atamıyorum oğlum Poyraz elinden dolayı ya. Şuraya geç.
Ama ya ben buradan göremiyorum.
Görme zaten, görmemeni istiyorum ben. Kör müsün?
Sarıl, sarılın.
Ben sıfırım arkadaşlar. Zifirim ben.
Ben bir oldum.
Ben zifirim. Yok ben oynamıyorum arkadaşlar. Gerçekten ben oynamıyorum. Eve döndüreyim mi?
Yes. İki oldum.
Ana top geldi. Top geldiyse atarım. Attım. Alkış bana.
Bir mi?
Sen bir mi diyorsun? Üçlük attım.
Bir, bir de gözüküyor.
Ne var?
Ben nereye attım topu?
Zoom aç.
On olan biri var.
O da on iki olan biri var.
Hayır.
Attım. Alkış bana, atamadım. <laughs> Çok kötü oynuyorum arkadaşlar bu oyunu gerçekten. Bir futbol geley. Geleydi Poyraz'ı ben haddini bildirecektim de neyse o da.
Haddimi bildiremez.
Başladım ve dokuz geldi. Hadi yürüyorum.
O sen değilsin bir kere. Sarılın.
Yeşil bayağı geçti ha. Dördüncü oyuncu. Dört geldi. Dördüncü oyuncu dört geldi. <laughs> Kafana vurdum.
Ya keşke ölseydim. On.
Sana yirmi atman gerekiyor. <laughs> Dokuz.
Poyraz kazanıyor arkadaşlar. Ay, ağzına tüküreyim ben. Arkadaşlar bu oyunun da sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere, çok güzel. Şaka yaptım. Çok güzel bir oyun geldi. Nasıl nasıl nasıl?
Ben bir dakika.
Arkadaşlar Poy, e, ben de şey düzeltirken Poyraz bastığından dolayı o birinci. Bari ikinci olayım abi. İkinci oldum. Arkadaşlar bunu kardeşi kardeşi olanlar çok güzel oynayabilir. Yine mi dördüncüyüm ben? Dokuz. Nasıl vurul vurulduğunu şimdi öğrendim.
Nasıl la?
Lan deme ha. <laughs> Geberdi. Yok deve.
Onu nasıl kullandı?
Ve kazanan.
Ben nasıl kazanamadım? Ben nasıl kazanamadım?
Arkadaşlar Gülü. Arkadaşlar çok kötü kaybettim.
Şampiyonluk.
Hayır arkadaşlar şampiyon.
Vahşi batı, vahşi.
Arkadaşlar şimdi ben size bir tane kaya düşmesi düşme öğretim. İki kişilik yapıyorum. Dört kişi var normalde. Allah Allah, bu bak orada yok Poyraz. Bu oyunda o bak yok.
Evet.
Bu baksız bir oyun.
Nasıl kaçıyorum?
Aa, kaybettim ya.
Kazanan ben oldum.
Mene.
Ne ne?
Ya öf arkadaşım, sinir oluyorum. Poyraz'ın şimdi çok kay her zaman kaybettiği bir oyun var biliyorum ben.
Vahşi bak.
Arkadaşlar hayır dersen sadece iki kişi. Şu an arkadaşlar bir de ne oldu deyip ben ölüyormuşum. Yes, kazandım.
Sen de öldün.
<laughs>
Ben vahşi batı, vahşi batı, vahşi batı, vahşi.
Öyle dediğin için açmıyorum ha.
Ya.
Arkadaşlar sadece ikimiz varız bunda da. Arkadaşlar bunda kendi şeylerimize değil rakiplerimizin şeylerini atmaya çalış vurmaya çalışıyoruz.
Ben yedi oldum.
Allah kendikiler değil lan. Rakip seninkiler, senin uçakların nerede?
Senden öyle.
Arkadaşlar bu kazandı. O yüzden menüye geçiyoruz.
Ya yok öyle bir şey ya.
<laughs> Arkadaşlar muhteşem kandırmadım ama şimdi tavuk yakala oynuyoruz. Çok güzel arkadaşlar bu oyun. Ee, <laughs> ya salak. Arkadaşlar şey, e, bir tane oyun var. S S G'den gördü biliyorsunuzdur inşallah. Bir tane adı e, Chill Party vardı ya Poyraz.
Ya git. Parti panik.
Party Panic var arkadaşlar. Bu da onun mobilde e, Stick Party adlı bir tane oyun. Yani kardeşleriniz varsa çok güzel oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
Dört kişilik, bir kişilik oluyor.
dört, en fazla dört kişilik oynayabileceğiniz bir oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. altı yaptım arkadaşlar konuşurken. Gel tavuk. Gel tavuk.
Ben dört.
Tavukcuk. Tavuk yok ya. Kazandım. altı tane tavukla kazandım. Şimdi arkadaşlar altı günlük tavuğum var benim. <laughs> Muhteşem hesapladım. Oğlum çek şu elini ya.
Ya başlama.
Herkes it. Hayır. Ee, arkadaşlar ben size şu paintball'ı, şu paintball'ı öğreteyim.
Kaya düş. Ben çok iyi. Hayır. Ben yirmi oldum bile. Ben yüz oldum. En önde ben varım.
Hoppa.
En önde ben varım.
İşte bunda rastgele sıkmak çok kötü. Çünkü otuz puanlık var, onu kaçırıyorum.
Ben, ben burada her zaman kazanıyorum. Ben üç yüzlerdeyim.
Oha dayı. İşte yine kazandı bu çocuk.
Zaten kazan, paintball'da kazanmadığım bir şey yok. Yes!
Aynen ağzına kadar doldu silah.
Bir şey diyeceğim. Ben e, paintball oynadığımızda her zaman kazanıyorum.
Arkadaşlar kaç dakikadır kayıttayız? on bir dakikadır kayıttayız arkadaşlar. Hala çok güzel.
Ama seviye.
Seviye beş olduk. Acemi.
Seviye bir oldu.
Ya. Arkadaşlar mağazaya giriyorum. bin liramız var.
Po alabiliyorsun.
Şapka. Aha bin beş yüz et. <laughs> Ya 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 ya.
Bu ne işe yarıyor ki?
Koşarken sanırım bir koşmalı bir oyun var.
E, futbol var.
Koşmalı futbola girelim. Arkadaşlar onu sizlere öğretmiş. Allah yanlış yaptım. Ha, neyse. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere koşunca...
Tamam.
Ya hayır.
Ama anladık.
Ya hayır, futbol oynayalım bari ya.
Ya.
Bak ikimiz de tekiz. Teke tek bir maç.
Ha ben de hiç gol atamıyorum. Ya bu.
Senin kalecin bana atıyor. <laughs> Arkadaşlar futbolda böyle üç gol atan kazanıyor. Ya hayır.
Ya ona değil bana ya, bana bana.
Bana bana. Hadi at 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 golü at. Atabilirsin sen. Allah atamadı vallahi. Aza.
Ya niye yürümüyorsun hacı ya?
Hayır hacı, hayır hacı, hayır. Hayır ya.
Yes.
Orada salmayacaktım onu. Hop aldım. Girdi. Hayır hayır kaleci hayır.
Ve kalecim atıyormuş.
Oha. Hayır arkadaşlar normalde iki tane gol atan kazanıyor bu, bu oyunda. Hayır.
Çünkü kişi
Aşağı bro.
Çok güzel ama diyor. Sermedi annemle Zübeyde teyzem diyor.
Hayır hayır hayır. O top benim. Al. Girdi. Arkadaşlar çok güzel bir gol attım ha. Hop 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 hop. Hayır hayır hayır. Hayır. Evet kaleci. Ver onu bana.
bana.
Hayır kalecim. Allah seni cezanı vermesin. Yes kazandım. Arkadaşlar bu kadar kolay da kazanmak. Futbolda böyleydi, size göster.
Vahşi Batı.
Şimdi arkadaşlar Pora çok uzun zamandır ısrar ediyor. Alın size Vahşi Batı. Arkadaşlar Vahşi Batı da birbirini öldürmeye çalışıyor dört kişi. Bum çarptık. Şunları kıralım. Tamam kırdığımıza göre rahat oynuyor. Bas biraz Poyraz. Hop kaçtım. Hayır. Bas. Hayır. Gözüm acıdı. Tekrar oyna oynamıyoruz.
Evet. Ya. Tamam o zaman her yaptığın oyun. Evet önce. Ya ben bunu da kötüyüm hadi.
Arkadaşlar biz en çok bu modu seviyoruz.
Bak buna basayım ha.
Arkadaşlar bakın bizim arabalarımız çok güzel değil mi? Arabalarımız eski model.
Evet bak ben birinci.
Oha Poyraz.
Ben burada gezineceğim hacı. Ben burada ben burada gezinmeyi niye seviyorum? Ben buralarda gezinmeyi severim.
Nasıl oğlum?
Nasıl?
Arkadaşlar gördünüz mü? Üstünden geçtim ama vermedi.
Sen kaçsın?
Arkadaşlar eve, dö eve dönme de yok. Bir daha arkadaşlar ya.
Hayır.
Tutukluk yapıyor benim oyun.
Sarılı kazanan.
Oğlum yürü araba yürü.
Sen kaçıncı turdasın?
İlk. Attım ha. Hop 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 hop.
Yürü yürü.
Arkadaşlar sarılı mı ya da yeşilli mi kazanacak sanırım.
Ben ben
Yeşilli kazandı vay. Çok şaşırdım. Çık be. Dokunma tabletime bir daha, tamam mı? Arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim.
Ya hayır ya, şampiyonluk.
Arkadaşlar videomuzun bu videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.